Her Şey Bedava adlı tiyatro gösterisi bugün Milas'ta tiyatro severlerle buluşacak. Peki bugün Milaslıları neler bekliyor?
Bizi bekliyorlar galiba. <laughs> Biz de onları bekliyoruz şu anda. İlk defa geleceğiz, geldik daha doğrusu başkanımızın daveti üzerine. Güzel bir buluşma olacak. Umarım beğenirler oyunumuzu. Güzel bir oyun.
Peki size de mikrofonu uzatalım. Hemen birazcık bahseder misiniz oyununuzdan?
Milas'tan mı bahsedeyim, oyundan mı bahsedeyim?
İkisinden de alsak.
Yasemin Hanım'la biz 30 yıldır Milaslıyız zaten. Kimse bilmez ama her sene 4 ayımız burada geçiyor. Burada Boğaziçi'ndeyiz. Ama Milas'ta ilk oyunumuz olacak. Açıkçası da yani Türkiye genelinde de gördüğüm eksikleri her yerde söylüyorum. Milas'a da bir kültür merkezi çok zaruri ihtiyaç. Çünkü birçok tiyatro gelemez buraya bu şartlarda. Yani biz Milas'ı çok sevdiğimiz için, hani buralı olduğumuz için, halkla da buluşmak için Muhammed Başkanımızla özel bir diyalogumuz var. Kendisi sanata, kültüre çok önem veriyor. Zaten belediyelerin asli görevlerinden biridir. Yani su, yol gibi hizmetler dışında kültür hizmeti de bir asli görevdir. Ne güzel ki Milaslılara bunun farkında olan bir başkanları da var. Onun için başkana özel teşekkür etmek istiyorum. Kültür hizmetini Milaslılara taşıdığı için. Oyunumuz zaten biraz sonra izleyeceksiniz. Fazla ipucu vermeyelim ama günümüz Türkiye'sini anlatıyor ama olay İtalya'da geçiyor.
Güzel. Meraklandık şimdiden. Sizler neler söylemek istersiniz oyun hakkında, Milas hakkında? Heyecan var mı?
Var tabii ki. Heyecansız olmuyor bizim işlerimiz. Ustalarımızdan öyle gördük. Milaslılarla buluşacağımız için çok mutluyuz. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Oyunumuz çok keyifli. İki işçi ailenin hikayesi aslında tüm dünyayı ilgilendiren, sırf Türkiye'yi değil, dünyadaki sorunları ilgilendiren bir konuya parmak basıyoruz. Bunları da biraz eğlenceli bir dille anlatıyoruz. Kara mizah yapıyoruz. Seyircilerimizi bekliyoruz diyoruz.
Sizler neler söylemek ister? Kapıda binlerce insan şu an bekliyor içeri girmek için. <laughs> Sabırsızlanıyor herkes.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben de Milaslı sayılırım. Hocalarımın burada yazlık evi var. Ben de her yaz onlara kalmaya gidiyorum. O yüzden ben de Bodrum Milaslıyım. Bu bölgeyi çok seviyorum. Yaklaşık 5 yıldır Yasemin Yalçın Tiyatrosu'nda oyuncu olarak yer alıyorum. Ve gerçekten çok güzel bir ekip olduğumuzu düşünüyorum. Her röportajda bunun altını çiziyorum. Ne mutlu bize ki ustalarla beraber aynı sahneyi paylaşıyoruz. Çok keyifliyiz. Bu oyun da Çok güzel mesajlar veriyor diye düşünüyorum ve her kesime, herkese aslında 1970'li yılların ortasında bir işçi ailesinin, işçi sınıfından olan bir ailenin yaşadıklarını bir kara mizah örneği olarak anlatan bir oyun. Gerisi artık seyircinin takdiri olsun. Umarım buraya daha fazla geliriz ve daha büyük ve güzel sahnelerde oynama şansına sahip oluruz.
Oyunun yönetmenini nasıl buluyorsun? Oyunun yönetmeni nasıl?
Hemen söyleyeyim. Oyunun yönetmeni muhteşem. Böyle bir şey olamaz çünkü İlyas İlbey yönetti.
Kötü bir şey söyle de duyayım.
Röportajın öncesinde İlyas Hoca bana biraz para verdi, hakkında iyi bir şeyler söyledi. <laughs> Şaka bir yana gerçekten onu dışarıda da özel olarak anlatıyorum. Ben Dario Fo'yu tanıdığımı zannediyordum. Ama yeniden yepyeni bir Dario Fo'yla tanıştım. Bu kadar büyük usta bir yazarın bu kadar iyi bir kalemi olduğunu henüz yeterince bilmiyormuşum. İlyas Hoca sayesinde öğrendim, öğrendik diyebilirim bizim diğer ekip adına. Gerçekten çok güzel bir oyun. Hikayesi de seyirciye çok dokunuyor. Umarım burada da çok güzel geçecek oyunumuz.
Bu arada biz de bambaşka bir İlyas İlbey ile tanıştık bu reji esnasında. Aslında İlyas Hoca da İlyas Fo'ymuş. Onu da <laughs> söylemek istiyorum. Gerçekten bunu <laughs> içinden bir Dario Fo'nun kardeşi çıktı.
İlbey gibi.
Dario ile o da olabilir. <laughs>
Evet, hemen mikrofonu uzatacağım.
Evet.
Aileyle birlikte bu mesleği yapmak, bu oyunları çıkarmak nasıl bir his? Onları da hemen alalım.
Çok güzel bir his. Zaten ben küçüklüğümden beri sahnede sahne tozunu yutmuş bir şekilde büyüdüğüm için çok farklı, çok güzel ailemle bir arada olmak, aynı sahnede olmak gerçekten çok mutluluk verici ve gurur verici bir olay.
O zaman biz de buradan tüm seyircilerimize sizin için.
Evet, bizim için sayılı dakikalar kaldı sizlerle buluşmaya. Çok heyecanlıyız. Umarım oyunumuzu beğenirsiniz. Görüşmek üzere.